Kalp yetmezliği ile ilgili daha önce birçok video çektik. Bu videomuzun konusu kalp yetmezliğinin bazı özel nedenleri. Biz neden kalp yetmezliği ile bu kadar sık karşılaşıyoruz? Kalp yetmezliği ya da kalp yetersizliğinin ya da halk arasında bilindiği adıyla kalpte büyümenin nedenleri nelerdir? Gelin beraber bakalım. Kalp yetmezliğinin en sık nedeni hala günümüzde değişmemek üzere kalp damar tıkanıklığıdır. Kalp damarlarının tıkanması, kalbi besleyen ana atar damarlarından üçünden herhangi birinin tıkanması kalbin beslenememesine, kalpte gerekli yerlere oksijen ulaşmamasına, besin maddelerine ulaşmamasına ve o bölgenin zamanla ölmesine neden olabilir. Kalp damar tıkanıklığı kalp yetmezliğinin hala en sık nedenidir. Biz bu yüzden kalp yetmezliğine yakalanmak istemiyorsak önce damarlarımıza sahip çıkmalıyız. Kalp damarlarıyla ilgili kontrollerinizi yaptırırsanız kalp yetmezliğine neredeyse yakalanmazsınız diyebilirim. Kalp damar tıkanıklığı erken tanı konduğunda, erken tedavi edildiğinde kalp yetmezliğine neden olmaz. Ama kalp krizi geçirirseniz, hastaneye gitmekte gecikirseniz o zaman için EF adını verdiğimiz kalp değeri düşebilir. EF değeri %40'ın altına düştüğünde de biz kalp yetersizliği vardır deriz. İkinci sıradaki en sık sebep ise dilate kardiyomiyopati adını verdiğimiz genetik durumdur. Yani ortada hiçbir sebep yoktur. Kişide genetik olarak kalp yetersizliğine bir meyil vardır. Yeri, zamanı, yaşı geldiğinde bu genler aktifleşir ve kalp fonksiyonları düşmeye başlar. Dilate kardiyomiyopati bir ekartasyon tanısıdır. Yani altta yatan diğer tüm nedenler dışlanmıştır. Hiçbir neden bulunamamıştır. O zaman için biz dilate kardiyomiyopati adını veririz. Yapılan kalp MR'larında da bazı spesifik bulgular görebiliriz. Dilate kardiyomiyopati genetik olan ama sonradan ortaya çıkabilen bir hastalıktır. Üçüncü sıradaki sebep ise doğuştan kalp hastalıkları. Doğuştan kalpte delik olması ya da ciddi kapakçık problemleriniz olması ya da ciddi kapak darlıklarının olması kalp yetmezliğine neden olabilir. Bu kadar tarama programına rağmen, anne karnında yapılan ultrasonlara rağmen doğumsal kalp problemleri hala kalp yetmezliğinin sık nedenlerden bir tanesidir. Ve özellikle kalpte delik olması artık ameliyatsız, şemsiye yöntemiyle anjiyografik olarak bile tedavi edilebilen bir hastalıktır. Yani kalpte delik yüzünden kimse kalp yetmezliğine yakalanmamalı. Bu yüzden bizim için erken tanı önemli. Senelik kalp ultrasonlarını yaptırdığınızda kalpte delik varsa hekiminiz bunu size söyleyecektir. Hocam benim ama bir şikayetim yok ki demeyin. Eğer kalbinizde bir delik varsa bu zamanla kalpte büyümeye neden olabilir ve henüz sizin şikayetiniz yokken bile biz bu deliklerin kapatılmasını önerebiliriz. Dördüncü sıradaki sebep ise diyabet. Kan şekeri yüksekliği kalp fonksiyonlarını bozabilir. Kanınızın yoğun olması ve kan şekeriniz yüksek olması kalp fonksiyonlarını zamanla bozabilir. Burada şöyle bir iyi haber var. Eğer şeker hastalığınız varsa, damarlarınız açıksa ve kalp yetersizliğiniz varsa şekerinizi güzel bir şekilde tedavi ederek kalp fonksiyonlarınızı kısmen arttırabilirsiniz. İyi bir şeker tedavisi, iyi bir kalp yetmezliği tedavisi demektir. Beşinci sıradaki sebep hipertansiyon. Yani kan basıncınızın yüksek olması. Hipertansiyon gizli katildir ve sadece kan basıncınızı ölçerek hipertansiyonunuz var mı yok mu bunun tanısını koyabilirsiniz. Israrcı kan basıncı yüksekliği kalp yetmezliğinin sık bir nedenidir. Altıncı sıradaki sebep ise aritmiler, yani ritim bozuklukları. Atrial fibrilasyon zemininde ya da erken atımlar zemininde kalp hızınızın sürekli yüksek kalması ya da ekstrasistollerin gün içerisindeki toplam atım oranının %20'nin üzerinde kalması kalp yetmezliği riskini arttırabilir. Yani Kalbiniz ritim bozukluğu sonucunda yorulabilir. Israrcı ritim bozukluğunuz varsa lütfen tedavi alınız. Onun için bir semptomunuzun olması gerekmez. Eğer ritim bozukluğu ciddiyse tedavi de önemlidir. Kalp yetmezliğinin 7. sıradaki nedeni ise obezite. Obezite kalp yetmezliğinin sık bir nedenidir ve iyi haber şu: obezite ortadan kalktığında kalp fonksiyonları düzelebilir. Yani kilo verdiğinizde kalp yetmezliğiniz kısmen düzelebilir. Alkol de böyledir. Alkol de kalp yetmezliğine neden olabilir ama alkolden ciddi bir şekilde uzaklaşırsanız kalp fonksiyonlarınız kısmen veya tamamen düzelebilir. Alkol, ritim bozuklukları ve obezite ortadan kaldırıldığında kalp yetmezliğinin düzelebildiği hastalıklardan bazılarıdır. Ve son olarak yukarıdaki maddeleri eklemediğimiz ama son zamanlarda popüler olan bir konu var. Miyokarditler. Miyokarditler dilate kardiyomiyopati grubu içinde değerlendirilebilir. Ama son zamanlarda miyokarditler harici bir hastalık gibi kabul edilir. Üst solunum yolu veya bağırsak enfeksiyonları neticesinde vücudumuzda kana karışan virüslere karşı bağışıklık mekanizmasının agresif yanıt vermesi ve bağışıklık sisteminin yabancı doku gibi algılayıp kalbe zarar vermesi neticesinde miyokardit oluşur. Yani kalp kası iltihabı. Miyokardit önemli bir durumdur. Bazen de ilerleyebilir. Genellikle kendiliğinden de düzelir. Miyokardit kalp yetmezliğinin yine önemli nedenlerinden bir tanesidir. Bu videomuzda kalp yetmezliğinin tüm önemli nedenlerinden bahsettik. Eğer kalp yetmezliğiniz varsa tanı ve tedavi algoritması için kliniğimizi ziyaret edebilirsiniz. Kalp yetmezliği konusunda sizleri deneyimli bir ekip karşılıyor olacak. Kanalımıza abone olmayı, kalp yetersizliği ile ilgili diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.